Hami! Koçum benim be! Sana müjdemiz var kardeşim benim.
Helal olsun. Abi!
Ne oldu? Melis Hanım af mı etti beni yoksa?
Allah Allah, ne Melis'i oğlum ya, ne Melis'i? Bırak artık Melis'i, bırak.
Evet kardeşim ya, bırak Melis'i.
Oğlum Melis'i bir kenara bırak artık. Mevzu var oğlum, önemli bir mevzu.
Evet abicim, büyük bir mekanın sahibi bu gece seni izlemeye gelecek.
Gelsin izlesin. Niye etsin? Sandalye mi ayarlayacağım ona?
Allah Allah.
Oğlum sen manyak mısın lan? Adam seni beğenirse kendi mekanında çıkaracak.
Buradaki gibi çaya gazoza değil oğlum. Gerçek paraya indireceğiz yani.
Bu muydu yani müjdeli dediğiniz haber?
Ayda.
Oğlum senin ağzına bir tane koyacağım şimdi. Ya oğlum anlamıyor musun sen? Döveyim mi illaki seni, öyle mi anlayacaksın?
Anladım anladım. Dövmeye gerek yok. Ben zaten kaderin sillesini yemiş adamım. Of of.
Dünya güzellerim helal mi?
Helal!
Helal mi?
Helal!
Ablanız sizin Allah'ınıza kurban olsun.
Bravo! Bravo! Süper çocuk ya, bravo! Bravo!
Son olarak sizlere Yıldız Tilbe'nin taklidini yapacağım.
Hoş geldiniz değerli misafirler. Öpüyorum hepinizi çok. Ben bir halt yedim son günlerde. Aslında ben değil. Beni taklit eden Hami denilen o maymun yaptı bu yapacağını. Kızcağızın kalbini kırmış bu öküz. Ama yani çok pişman. Gerçekten Hamiciğim adına, yani kızı da çok seviyor biliyorum. Ama böyle yapmış bir hata, cahildir, gençtir. Affediver kız artık.
Ay vallahi affetti ayol. Helal olsun.
Helal olsun! Bravo! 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 Bravo Amir. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir haberimiz var. Rasim Bey bu gece Hami'yi izlemeye geldi ve çok beğendi. Kendi mekanında çalışması için Hami'ye resmen teklifte bulundu. Yakında Hami'nin yeni çıkacağı mekanı hepinize açıklayacağız arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Ne yapıyorsun sen Havuç? Biz vermiyoruz Hami'yi.
Nasıl vermiyorsunuz kızım? Adam gecede 2000 lira veriyor.
Yok, biz veremez o kadar.
He, veremez yani. Hadi abi hadi. Okey veriyorsan Rasim Bey'le el sıkış abi.
Yok. Ben bana kucak açan bu güzide mekanda kalmaya tercih ediyorum.
Ya Hami ya, çayı gazozu mu tercih ediyorsun oğlum 2000 liraya?
Ben bir sıcak gülümseme 2000 liraya tercih ediyorum. Gülüşüne kurban oldu.
Ben Basri'yi salak sanırdım. Bu daha gerizekalı çıktı ya.
Ne alakası var, beni niye karıştırıyorsun ya?
Havuç Bey ne oldu şimdi, ne oldu? Vallahi biz de anlamadık Rasim Bey, biz de anlamadık yani. Ben çok güzel şansal büyük ağa taklidi yapıyorum. İsterseniz ben çıkarım geceleri.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.